Teknesini sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Trendyol üzerinden Karagöz Deniz malzemesinden genel markalar demiş. Çok güzel seyir feneri satın aldık. Bilenler bilir değil mi? Sancak iskele. Dostlar aldık almasını ama ilk başta aktarayım size. Benim teknedekiyle birebir değilmiş. Ben daldım aldım. Biraz yüksek geldi, biraz büyük geldi. Ama sizler için ben bu ürünü aktaracağım. L E D dostlar, burada halojen far gibi görüyorsunuz. Far gibi gözüküyor ama L E D geldi. Teknede gösteremeyeceğim, çok özür diliyorum çünkü takmadım. Kafamı falan vurursam yan basamaklardan bu kırılır. Işık nasıl? Romantik ortamda size aktaracağım. İzlemeye devam.
Evet, ürün tanıtımına geçmeden önce masamızın üstü dolu. Bir tane sualtı led aldım solda. Seyir fenerleri almıştım hatırlıyorsanız videosunu çektim tanıtımını. İzlemeyi unutmayın. Çelik kapıyı boyayacağız. Filli boy aldım. Dostlar tutya. Tutyanın önemi aktarmıştık. O videoyu da mutlaka izleyin. Ve terminaller aldım. Bunların da tanıtımını yapacağım. Niye aldık? Önemi nedir? Size kısaca aktaracağım. Hadi şimdi ürün geldi dediğim gibi. Bakalım neye benziyor? Ardından da uygulamalara geçelim. Evet güzellikler, ürünler başına bir şey gelmeden elimize ulaşmış. Daha önce daha değişik markaların aktarımını yapmıştım. Videosunu göndermiştim size. Daha doğrusu göndermiştim demeyeyim, yayınlamıştım. Bunlar L E D port diye geçiyor. on iki volt. Tahminim yine China Navigation Light diye kırmızı ve yeşil olmak üzere bize sunuluyor. Dediğim gibi L E D olduğu iddia ediliyor. Şimdi açacağız, bakacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi üç, altı, dokuz, on iki tane L E D var üzerinde ve kısa bir de artı eksimiz var. Zaten tekneye gelen uzun kabloyu diğerini çıkartıp bu artı eksiği bağlıyoruz. Fakat makaron kullanıyorsunuz dostlar ya da su geçirmez bant kullanıyorsunuz ki daha sağlıklı olsun. Üst, üst kısımları da kapatacak. Şöyle iki tane vida vermişler. Tabii bu vidalarda görmüş olduğunuz gibi somunlu vidalar. Bunların aktarımını yapacağız. Dediğim gibi sancak iskele olmak üzere iki farklı renk, standart renkler yeşil ve kırmızı olarak bize geliyor. Ya şimdi diyeceksiniz ki bunu niye açmadın? Hadi eyvallah, bunu da açalım. Bu arkadaş da yeşil. İç kısımda L E D. Uygulamadan önce terasta da size bir gösterim yaparım. Bakalım gece gece görseli nasıl oluyor? Onu da aktarırım. Hadi. Uygulamayı, montajı göstermeyeceğim. Daha önce göstermiştim, sıkmayayım sizi. Neye benziyorlar, nasıl gözüküyorlar size aktarayım. İzlemeye devam. Evet, bir tane on iki volt dokuz amper kuru aküm var. Daha önce tanıtımını yapmıştım yine. Bu arkadaşta bir artı eksi verelim ve gündüz neye benziyor görüntüyü bir bakalım.
Evet ya. Normalde bakın ledler sarı. Yani gün ışığı diyeyim size. Üstüne kırmızıyı koyduğumuz zaman bu kırmızıya dönecek. İyi yapmışlar. Gün ışığı vermezseniz alttaki ledleri beyaz verirseniz kırmızı da çok sırıtıyor. Kırmızı biraz ne yapıyor? Renk değiştiriyor. O da sıkıntı yaratıyor. Şöyle kapağı koyalım. Bir de öyle bakalım. Oo, gayet güzel. Dostlar, videoda biraz ton farkı olabilir ama kıpkırmızı gözüküyor. Dediğim gibi eğer içerideki ledler beyaz olsaydı bu biraz turuncuya dönecekti. Hadi şimdi bir de gece görüntüsü vereyim. Hem kırmızı hem yeşil. Onları da beraber izlemiş olalım. Ve geldik terasta gece görüntüsüne. Dostlar taktım aküye. Şöyle ilk önce bir kırmızıyı koyalım. Evet. Uzaktan bir bakalım. Yeterli mi? Zaten bence bu ışık oldukça yeterli. Ki daha karanlık olduğunu düşünün. Şöyle. Bir de yeşil deneyelim bakalım. Çıkarttık. Ve yeşili taktık. Evet. Yeşil de oldukça güzel. Bayağı da bir aydınlatıyor. on iki voltumuzda dostlar böyle seyir fenerlerimizle akşamları seyrimizi yapacağız ki bence olmazsa olmazlardan birisi. Teknem küçük demeyin. Tamam, mecburiyeti yok belki küçük tekneler ama bunların ikilisi var ön kısma. Onlardan takın derim. Evet. Gece görüntüsünde verdik. Belki kısa bir video oldu ama yararlı olacaktır dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. iki bin videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.